Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Sokullu Mehmet Paşa dönemiyle birlikteyiz bugünkü dersimizde. Artık yükselme döneminin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Popüler bir sadrazam, Osmanlı tarihimiz açısından önemli bir şahsiyet. Padişahların olduğu bir dönemde bile padişahlardan daha popüler hale gelmiş önemli bir devlet adamı. Daha önce belirtmiştik, hatırlayalım. Eğer bir dönemde padişahlardan daha çok sadrazamların ismi geçiyorsa o dönemin padişahları biraz daha böyle pasif kişiliğe sahip padişahlar demiştik. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa bir devşirme sevgili arkadaşlar. Sokovoniçli, o yüzden bu ismi alacaktır. Önemli bir devlet adamı, Enderun'da yetişmiş önemli bir yönetici sevgili arkadaşlar. Şimdi nasıl resim? Adam zaten belli, bakın gördüğünüz gibi karizmatik bir duruşu var. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa bizim tarihimizde 3 tane padişaha sadrazamlık yapmış sevgili arkadaşlar. 3 padişahın olduğu dönemde devlet yönetiminde politikalarıyla, yönetici atamalarıyla ilgilenen, devletin siyasetini yönlendiren kişi olmuştur. Sokullu Mehmet Paşa'nın sadrazamlık yaptığı padişahlar kimler? Bir defa buradaki ilk soru bu. Sokullu Mehmet Paşa hangi padişahlara sadrazamlık yaptı? 1. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni'nin son 2 yılında arkadaşlar. Öyle hükümdarlığından beri değil tabii ki. Kanuni'nin artık o hastalandıktan sonra devlet işlerinde çok fazla etkili olamaya başladığı dönemlerde son 2 yılında sadrazamlık yaptı. 2. Kanuni'den sonra yerine gelen kimdir? Oğlu 2. Selim. Sarı Selim olarak da adlandırılan bir kişi. 2. Selim arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah. İstanbul'da bulunmuş, sefere çıkmıyor. İstanbul'da da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. İstanbul'da ölen, vefat eden ilk Osmanlı padişahı pasif kişiliğe sahip bir padişahtır. Bu kişinin tamamen, yani tahta kaldığı süre boyunca sadrazamlık yapacak. Üçüncü kişi ise 2. Selim'den sonra gelen oğlu 3. Murat arkadaşlar. 3. Murat'ın ise ilk 5 yılında görev almıştır Sokullu Mehmet Paşa. Şimdi 3. Murat'ın ilk 5 yılından sonra görev almıyor. Neden? Ömrü yetmiyor. Dolayısıyla Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. İşte ilk 5 yılı arkadaşlar. Yani 1579 yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle birlikte Osmanlı Devleti'nde yükselme döneminin de sonlandığını görüyoruz. Peki şimdi bu Sokullu Mehmet Paşa döneminde neler yaşandı? Şöyle bir yaşanan gelişmelere değinelim sevgili arkadaşlar. Şimdi Bu dönem 1571 yılı Osmanlı Devleti'nde Kıbrıs'ın alındığı, artık Doğu Akdeniz'de Osmanlı üstünlüğünün tartışılmaz hale geldiği bir dönem. Bizim Haçlıların elinden Kıbrıs'ı almamız, Akdeniz'deki üstünlüğümüzü zaten o Preveze'yi alarak arkadaşlar, Preveze'yi alarak Cerbe Deniz Savaşı'nı kazanarak Akdeniz'i bir Türk denizi haline getirdik. Bu kez de o Akdeniz'in doğusunda, Kıbrıs bölgesinde egemenlik sürmeye çalışan Haçlı Birliği'ni de Kıbrıs'ı alarak ortadan kaldırdık. Bu kez Haçlılar Kıbrıs'ın güya intikamını alacaklar. İnebahtı'da beklemediğimiz bir anda Osmanlı Devleti'nin donanmasına büyük bir baskın düzenleyecekler. Ve Osmanlı Devleti İnebahtı'da ilk defa donanmasını kaybedecektir. Donanmamızın yakılmasına sebep olan bir baskın. Şimdi arkadaşlar bu İnebahtı'nın bize vermiş olduğu ekonomik kayıptan çok sevgili arkadaşlar bizim prestijimizi sarsması bakımından önemlidir. Neden önemli? Bugüne kadar Osmanlı Devleti'ni tam anlamıyla mağlup edemeyen Haçlılar Preveze'de Osmanlı donanmasını yakınca, Osmanlı'yı mağlup edince demek ki Osmanlı Devleti de yenilebilir bir devletmiş inancına, düşüncesine kapılıyorlar. Yani Osmanlı'nın yenilebileceği düşüncesi ilk defa Haçlılarda, Avrupa dünyasında belirmeye başlıyor. Yani Türklerin yenilmez düşüncesi vardı. Avrupa'da bu Türklerin yenilmezlik inancı ne oldu? Kırılmaya başladı maalesef sevgili arkadaşlar. Ve Sokullu Mehmet Paşa, hatta şunu belirtelim. Sokullu'nun Kıbrıs'ı bizim almamızdan, İnebahtı'nda donanmamızın yakılmasından sonra söylediği o meşhur bir söz var değil mi sevgili arkadaşlar? Nedir o meşhur söz? Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Kesilen kol yerine gelmez ama kesilen sakal daha gür çıkar diyerek bu dönemde yakılan donanmamızdan 3 kat daha büyük bir donanma inşa ettirmiştir arkadaşlar. Sokullu'nun tarihe geçen önemli bir, son derece anlamlı bir sözü sevgili arkadaşlar. Peki Sokullu Mehmet Paşa döneminde başka neler yaşandı arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin sınırlarının Atlas Okyanusu'na ulaştığını görüyoruz. Bu dönemde Osmanlı'nın sınırları hangi gelişmeyle Atlas Okyanusu'na ulaştı? Fas'ın alınmasıyla. Fas'ı hangi savaşta aldık? Vadi Seyl Savaşı'yla. Demek ki Vadi Seyl Fas, Atlas Okyanusu. Bu üçüne dikkat edeceğiz. Tekrar belirtiyorum. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının Atlas Okyanusu'na ulaşmasına sebep olan savaş Vadi Hüseyin, sebep olan fetih yeri Fas diyeceğiz. Osmanlı Devleti Fas'ı alarak Atlas Okyanusu'na ulaşacak ve Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanacaktır. Kuzey Afrika'nın fethinin tamamlanmasına sebep olan, Osmanlı'nın sınırlarının Atlas Okyanusu'na ulaşmasına sebep olan gelişme Vadi Üsseyl Savaşı ile Fas'ın alınmasıdır. Dikkat edeceğiz bu önemli özelliklere arkadaşlar. Ve Sokullu Mehmet Paşa deyince aklımıza 3 tane proje geliyor. Ne projesi? Bunlar kanal projeleri. Şimdi arkadaşlar Sokullu döneminde 3 tane kanal projesi ortaya atılmış. Amacına ulaşmamıştır. O dönemki ekonomik yetersizlikler, siyasi gücümüzün bazı noktalara tıkanmış olması, gücümüzün yetmemesi, o projelerin o dönemki teknoloji imkanlarının yetersiz olması tabii ki başarısızlığa ulaşmamızdaki temel etkenler. Ama Osmanlı'nın uzun vadeli projeler ortaya attığının da bir göstergesi. İnanın şu an günümüzde Osmanlı Devleti'nin ortaya atmış olduğu projelerin zaten hayata geçirildiğinin, geçirilmeye çalışıldığının da kanıtlarını göreceğiz. Ki görüyoruz da. Şimdi Sokullu'nun kanal projeleri diyoruz değil mi arkadaşlar? Bunlardan birincisi en popüler olan. Bakın 3 projeden en önemlisi. Bunu bileceğiz. En çok yani bu üçten hangisini bileceğiz? Bunu. Don Volga'yı mutlaka bilmemiz lazım arkadaşlar. Don ve Volga. Bakın önce şöyle belirtelim bir defa. Don Volga projemizdeki temel amaç arkadaşlar Karadeniz ile Hazar Denizi arasında bir su yolu açmak. Yani amacımız Karadeniz ile Hazar Denizi'ni birleştirmek. Bakın şurada şekilde görüyoruz arkadaşlar. Hazar Denizi ve Karadeniz. Şimdi burada iki tane bakın nehir var değil mi? Biri Don, biri Volga arkadaşlar. Bu ikisini Don ve Volga nehirlerini şu Türkistan bölgesinde birleştirmek istiyoruz. Peki Don ve Volga. Bakın Don Nehri Karadeniz'e sevgili arkadaşlar. Volga Nehri ise Hazar Deniz'e bağlantısı olan iki nehir. Amacımız ne? Bizim en temel amaç burada sevgili arkadaşlar. Bir defa Donanmamızı şuradan Marmara'dan getirip Karadeniz'e, bakın buradan Hazar Denizi'ne ulaştırmaktır. Peki biz donanmamızı Karadeniz'den yola çıkararak Hazar Denizi'ne ulaştırırken neyi amaçlıyoruz? Bakın şurası neresidir? İran. Yani hani bizim bir türlü mağlup edemediğimiz, savaşlarda kesin sonuca ulaşamadığımız bir devlet miydi İran? Evet. İran savaşlarında kara ordumuzun yeterli olmadığı dönemlerde donanmamızdan faydalanmaktır. Demek ki en temel etkenlerden bir tanesi Karadeniz'le Hazar Denizi'ni birleştirirken neyi amaçlamışız? İran savaşlarında donanmamızdan faydalanmayı amaçladık arkadaşlar. Yine bir başka etken Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'e, Kırım bölgesine askeri yönden bir destek göndererek Rusya'nın hep ele geçirmek istediği o Kırım bölgesini de korumak istiyoruz. Bu proje dikkat edin kuzey bölgemizde olan bir proje. Dolayısıyla tarihi İpek Yolu'nun geçtiği, coğrafi keşiflerden dolayı maalesef etkisiz hale geldiği bir bölge. İpek Yolu'nun olduğu yer. Amacımız bu projeyi hayata geçirerek gemilerin ticaret yapmasını sağlayarak sönükleşen İpek Yolu ticaretini de ne yapmak? Yeniden canlandırmak. Ve bu bölgede bulunan Türkistan halklarıyla aramızdaki samimiyeti, birlikteliği, işbirliği gücünü biraz daha arttırma düşüncemiz var. Şöyle bir baştan yine diyelim o zaman. Demek ki Don Volga projesi. Amacımız Karadeniz ile Hazar Denizi arasında bir su yolu açmak. Yani kısaca Karadeniz'le Hazar Denizi'ni birleştirmek arkadaşlar. Ne olacak? Bu bölgede Rusya'nın gözünün olduğu Kırım'ın güvenliğini sağlamak istiyoruz. Bu bölgeden ta Çin'den başlayarak gelen İpek Yolu ticaretini canlandırmak istiyoruz. İran savaşlarında, kara savaşlarında mağlup edemediğimiz İran'da deniz gücümüzü kullanmak, donanmamızı İran sınırına kadar getirmek istiyoruz ve Türkistan halklarıyla da bir işbirliği kurma düşüncemiz var. Ama bu düşüncemiz işte düşünce aşamasında kalıyor. Bu düşüncemize destek bulamadığımız için maalesef bu dönemde Rus saldırıları ve destek beklediğimiz Kırım Hanlığı'nın Osmanlı'ya yardıma gelmemesinden dolayı Osmanlı maalesef Don Volga projesini hayata geçirmiyor. Şimdi bakın şurada bir önemli nokta var sevgili arkadaşlar. Tamam, Rusya saldıracak evet, çünkü Rusların güneye inmesini engelleyen bir politika. Değil Değil mi? Yani Rusya tabii ki bu politikanın hayata geçmesini istemeyecektir. Ama biz Kırım'ın güvenliğini sağlamaya çalışırken Kırım bize yardıma gelmiyor. Yani Kırım Hanlığı Osmanlı'ya bağlı bir hanlık neden yardıma gelmiyor arkadaşlar? Bunun da sebebi şudur. Eğer Osmanlı bu projeyi hayata geçirseydi Osmanlı Devleti'nin Kırım Hanlığı'na duyduğu ihtiyaç azalacaktı. Kırım Hanlığı'nın o ayrıcalıklı statüsü ne olacak? Biraz daha azalmaya başlayacak. Kırım Osmanlı Devleti için sıradan bir bölge haline gelecekti. Ama işte Kırım Osmanlı Devleti içerisindeki ayrıcalıklı durumunu kaybetmemek için Osmanlı kuvvetlerinin o bölgeye, merkezden gelen kuvvetlerin o bölgeye yerleşmesini istemedi. O yüzden de bu projeye maalesef çok fazla destek vermemiştir. Demek ki Rus saldırıları ve kış mevsiminin bastırması, Kırım Hanlığı'nın bize yardıma gelmemesi bu projenin başarısız olmasında temel etken oldu arkadaşlar. Peki hocam bu proje günümüzde hayata geçirildi mi? Evet. 1952 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani Rusya tarafından hayata geçirilmiş bir proje. Bakın projenin sahibi biziz. Bu projeyi biz planladık ama günümüzde 1950, ya düşünün 16. yüzyılda Osmanlı'nın hazırladığı proje, düşünün 20. yüzyılda Rusya tarafından hayata geçirilmiş arkadaşlar. İşte o dönemde Osmanlı'nın uzun vadeli projeler planladığının da bir göstergesidir bu durum. İkinci arkadaşlar proje Süveyş Kanalı projesi. Süveyş Kanalı'nda Osmanlı Devleti'nin amacı arkadaşlar nedir? Süveyş Kanalı'nda Osmanlı'nın amacı Akdeniz'le Kızıldeniz'i birleştirmektir arkadaşlar. Akdeniz ile, işte bakın Akdeniz'den bahsediyoruz. Kızıldeniz'i birleştirmek. İşte şu bölge bakın Süveyş Kanalı. Burayı açmayı düşünüyoruz. Tabii bizim bunu yapmamızdaki amaç nedir? O güney bölgesinde bulunan baharat yolunu canlandırmak. Bakın hangi projede İpek yolunu canlandırmayı düşündük? Don Volga. Hangi projede baharat yolunu canlandırmayı düşündük? Süveyş Kanalı. Yani Osmanlı hangi projelerle coğrafi keşiflerin etkilerini yok etmek, azaltmak istemiş? Don Volga ve Süveyş Kanalı projeleriyle coğrafi keşiflerle sönükleşen İpek ve baharat yolu ticaretini, azalan ticaretini canlandırmaya çalışacak Osmanlı Devleti arkadaşlar. Evet, Ekonomik yeter kolay değil artık. Şu kara parçasını buradan açacaksın ve bir yol açacaksın. Deniz yolu. Ve ne yapacaksın? İki denizi birleştireceksin. Bu kolay bir şey değildir. O dönemin şartlarıyla ve Osmanlı ekonomik yetersizliklerden dolayı maalesef bu kanalı açamadı. Ama biz açamadık. Yine bizim hazırladığımız projeyi 1869 yılında Fransa İngiltere ile işbirliği yaparak hayata geçirdi. Burada Lesseps arkadaşlar bu projeyi çizen, Süveyş kanalını Fransızlarda çizen mühendis Lesseps girişimiyle Fransa tarafından İngilizlerin destek vermesiyle açılacak. Don Volga'yı biz planladık, Rusya açtı. Süveyş kanalını biz planladık, Fransa açtı. Şu mühendisin adını unutmayacağız. Lesseps diyoruz arkadaşlar. Süveyş kanalının açılmasında önemli etkisi olan mühendis. Ve dönemin son projesi sevgili arkadaşlar, Karadeniz'le Marmara arasında bir su yolu açma projesidir. Bu İznik Gölü ve Sakarya Nehri aracılığıyla arkadaşlar Karadeniz'le, bakın Karadeniz'le Marmara arasında bir su yolu açma düşüncemiz var sevgili arkadaşlar. Karadeniz'le Marmara arasında bir su yolu açmayı düşünüyoruz. Şu bölgede bakın şöyle bir su yolu açacağız. Burada da İznik Gölü'nü ve Sakarya Nehri'ni kullanacağız. İznik Gölü ve Sakarya Nehri'ni kullanarak Karadeniz'le şu bölgeden Marmara Denizi'ni birleştireceğiz. Özellikle kereste ordunun, donanmanın ağaç ihtiyacını gidermek, kereste ticaretini biraz daha canlandırmak, bu bölgeden gemilerle gelen kerestelerin gelmesi çok uzun olmasından dolayı o yolu biraz daha kısaltma ve donanmamız yakıldı ya İnebahtı'da, bir daha yakılmasın düşüncesiyle donanmaya bir sığınak oluşturmak arkadaşlar. Yani bu bakın günümüzde var. Buraya not aldık. Günümüzdeki neye benziyor? Kanal İstanbul projesine. Bakın 16. yüzyılda ortaya attığımız bu proje halen gündemde olan kanal projesine benzeyen bir proje arkadaşlar. Evet, Karadeniz Marmara projesini de hayata geçiremedik. Demek ki Sokollu döneminde 3 proje var. Don Volga, Süveyş Kanalı ve Karadeniz Marmara projesi.
Üçü de ekonomik yetersizlikler, siyasi yetersizliklerden dolayı maalesef o dönemde hayata geçirilmeyecek. Tekrar belirtiyorum. Ancak bu projeler devletin uzun vadeli planlamalar yaptığının da birer kanıtı olacak sevgili arkadaşlar. Sokullu Mehmet Paşa dönemi deyince şunu da unutmayalım. İngiltere'ye kapitülasyon verilecek bu dönemde ve Mimar Sinan tarafından Edirne'de meşhur cami Selimiye Camisi. Şunu söyleyelim. Bu Sokul dönemi diyoruz ya. Edirne'deki Selimiye Camisi hani Sokullu döneminde yapılmış. Evet ama bazen padişah sorabilir. Aklınıza isminden gelsin. 2. Selim dönemine denk gelir. Edirne'deki o meşhur Selimiye Camisi'nin yapılması sevgili arkadaşlar. Evet ve Sokullu Mehmet Paşa'nın da ölümüyle birlikte sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde artık yükselme dönemi sona erecek. Yükselme döneminin sona ermesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nde maalesef duraklama dönemine gideceğiz. Bir sonraki dersimizde 17. yüzyıl yani Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi ve bu dönemde yaşanan önemli gelişmeleri işleyeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.